Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size sepetler, bunlar ördüğüm sepetler. Aynı şekilde aynı model, bir beyazı bir siyahı. Ördükten sonra sepetlerimizin bozulmaması için yaptığımız vernikleme var. İki tane bardak kullanacağım. Çünkü biri siyah biri beyaz. Renk çıkabilirse diye. Vernikleme işlemini çok düzgün yapmamız gerekiyor. Sepetlerimizin bozulmaması için, atmaması için. Şöyle. Yani arkadaşlar bu çubuklarda boya olarak da vernik olarak da gerçekten hiç marka hiç fark etmez. Su bazlı olan bütün boyaları ve vernikleri kullanabilirsiniz. Ben yine de merak eden, soran arkadaşlar için yani Aksu boya diye su bazlı şeffaf vernik, su bazlı şeffaf vernik, ben bunu kullanıyorum. Ya bir de ölçü diyorlar. Hani ölçü olarak ben çok şey yapmıyorum. Mesela 3 yemek kaşığı vernik koydum. Sonra biraz suyla bunu incelteceğim. Gördüğünüz gibi. İyice karışmasını sağlıyorum. Bu işlem bittikten sonra yapacağımız bu vernikleme çok önemli arkadaşlar. Verniğini ne kadar düzgün yaparsak gerçekten sepetlerimiz o kadar kullanışlı oluyor. Şöyle alayım verniği. Şu şekilde. Bu şekilde her tarafına bolca evet, buraya sıcak silikon yapışmış. Onu aldım. Bolca iyice aralarına girecek şekilde, aralarına iyice yiyecek şekilde.
Böyle hem dış tarafından hem iç tarafından iyice arkadaşlar verniklememiz gerekiyor. Vernikleme işlem bittikten sonra bir gece bekletelim hiç dokunmadan. İyice kuruyuncaya kadar hiç dokunmayalım. Örüm çok basit, gerçekten çok zevkli. Yani ben bir günde siyah sepeti bitirdim, beyaza başladım bile. Biraz işlerim vardı, devam edemedim. İkinci günde sepetimi bitirdim. Yani hani işiniz yoksa eğer sabahtan başına oturuyorsanız akşama kadar bu şekilde iki tane sepet örebiliyorsunuz çok rahatlıkla. İnanılmaz <laughs> zevkli. Benim çok çok hoşuma gidiyor. Hani yaptıkça ortaya böyle güzel şeyler çıktıkça, bu güzellikleri sizlerle paylaştıkça.
Yani verniklemesi bu şekilde iyice dediğim gibi hani bu aralarına iyice yiyecek şekilde. Bu verniklememizde yani bir gece bekletiyoruz. Daha sonrasında zaten sertleşmiş oluyor o. İstediğimiz şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar, iyi akşamlar.